Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki CHARMQUELL adıyla tanınan YouTuber e, Fırat Yayla biliyorsunuz ki maalesef ki enkaz altındaydı. Jahrein'den bu konuyla alakalı bir açıklama geldi. Şimdi sizlere onu aktaracağız. E, hemen videomuza geçelim ilk başta. Şimdi sizleri de tabii ki bu konuda e, telaşlandırmak istemiyoruz ama e, Jahrein bakın ekranda da gördüğünüz gibi Instagram hesabından bunları paylaştı. E, Charmquell'in enkazdan çıktığını, durumunun iyi olduğu biliniyor şu anlık ama maalesef ki ailesinin enkaz altında olduğu söyleniyor. Ee, ve yine e, bu şekilde de bir açıklama var. Jahrein bu şekilde dedi. Kendisi iyi ama e, telefonunun da şarjı bitmesin diye de uçak moduna aldı ve o yüzden de Instagram vesaire bu tarz sosyal medya hesaplarından da bir açıklama yapmadığı duyuruldu. Şu anlık Charmquell'in yani Fırat Yayla'nın e, son durumu bu. Bu güzel bir haber. En azından kendisinin dışarıda olduğunu biliyoruz. Umuyoruz ki ailesinin de en kısa sürede enkaz altından çıkarılacağı ve bulunacağını da inşallah e, ümit ediyoruz ki inşallah öyle olacaktır. E, dediğimiz gibi Jahrein e, açıklama yaptı. Instagram hesabından da gidip bulabilirsiniz. E, onu da söyleyelim. Tabii ki bizler sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Ee, biliyorsunuz Taha Duymaz var. Ee, Taha Duymaz'la alakalı bir gelişme olursa haberdar edeceğiz. Bununla beraber Ahmet Eyüp Türk Aslan var. Yeni Malatya Spor kalecisi. O da enkaz altında son e, duruma göre, bilinen habere göre. Bakalım, umuyoruz ki hiç hiçbirine bir zarar gelmeden inşallah e, bitecektir bu e, durum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. E, görüşürüz.